Haklısın. Annem için hepsine katlanmam gerek.
Benim gitmem gerek şimdi.
Hemen mi?
Maalesef.
Çekil, çekil. Ne oldu kız bu ne? Ne oluyor?
Kapının önüne koydu bizi.
Gidinin Cemşir'i, gidinin Allahsızı, gidinin biri.
Dur gözünü seveyim dur.
Yapma Reşidem mi?
Ulan tutmayın beni. Göstereceğim gününü.
Ne var? Ne bağırıyorsun?
Ulan bunu bana nasıl yaparsın? Vicdansızlık değil mi bu yaptığın?
Sana bu yaptım az bile.
Ulan sen gavuru mu sallıyorsun? Ha? Gavuru mu sallıyorsun? İnsan dostuna bunu yapar mı?
Hadi oradan be! Hadi oradan! Senin gibi dost düşman başına.
Gidinin insafsızı, gidinin namussuzu.
Ha, hoş, hoş. Asıl bizim paramızı soyuşup yiyendir namussuz.
Geberteceğim ulan seni.
Dur Reşit dur gitme.
Geberteceğim.
Gel, gel.
Yapma bey dur. Dur yapma.
Ya baba bırak bir tane vursan yarısı boşa gider.
Yapmayın. Siz kardeşten de ilerisiniz. Size yakışık almaz.
Gidin lan. Çekil. Lan Cemşir, sana bunun hesabını sormazsam ben de adam değilim.
Hadi oradan be, hadi oradan. Ateş olsun. 20 kadar yer yakar.
Ulan sana var ya, sana ne kadar yer yakacağımı göstereceğim ben Cemşir. Göstereceğim. Çekil! Sen de ağlama! Bakmayın siz de! Çekilin!
Bu olanlara inanamıyorum.
Ne kadar üzgün olduğumu anlatamam dedim.
Çok küçültücü bir durum bu.
Bunları yaşamanı hiç istemezdim. Vicdanım asla rahat etmeyecek.
Senin bir kabahatin yok ki kuzum.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Gidiyor musunuz yoksa? Çok alışmıştık size. Oru var. Oru var.
Gördün mü bacım nasıl şişiniyor?
Savaşı sen kazansan sen de şişinirdin. Gördün mü kenarın dilberini? Herkesi nasıl dizdi hizaya. Helal olsun vallahi.
Dil cenabet. Ama her çıkışın bir inişi vardır elbet. Gün olur devran döner bacım.
Devran döner döner de acaba biz görür müyük bilmem.
Abime söyledin mi?
Neyi?
Neyi kastettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ha, şu gizli aşk. Sence? Eğer söylemiş olsaydım Muzaffer bunun hesabını sormaz mıydı sana?
Peki söyleyecek misin?
Bilmem. Muzaffer'in bu gerçeği bilmeye hakkı var değil mi? Az mı şantaj yaptın bana? Az mı acı çektirdin? Mukadderat. İnsanın yaptıkları bir bir karşısına çıkıyormuş demek ki. Şimdi acı çekme sırası sende. Kemal'in çiftlikten gitmesini asıl sen istemedin değil mi? Bu yüzden korudun Kemal'i. Muzaffer'e bu yüzden anlatmadın gerçekleri. Ne kadardır devam ediyor bu gizli aşk? Nasıl bu kadar düştün? Hı? Senin gibi sosyetik bir hanım. Böyle bir şoför parçasıyla. Hiç yakıştıramadım.
Anlatacak mısın abime?
Canım isterse anlatırım, istemezse anlatmam, onu benim keyfim bilir. Bu biraz da senin vaziyetine bağlı.
Ne demek istiyorsun?
Açık konuşayım. Ayağını denk al. Hal ve hareketlerine dikkat et. Benimle iyi geçinmeye bak. Eğer kafam kızarsa olacakları sen düşün.
Tut, tut bunu tut hocam. Lan.
Bu nedir kardeşim ya?
Yürü, yürü, yürü.
Ben sana açlıktan ölüyorum diyorum kabak.
Yürü. Böyle.
Nereye?
Böyle, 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 getir, getir.
Avo, devlek.
Bek. İşte hala cillop gibi bunlar. Bana bunlar rahmetli dedemin yadigarı.
Avo, kabak. Ben bunları çok severim biliyor musun? Çocukken bayılıyordum ben bunlara. <laughs>
Rahmetli dedem hayalbazdı. Benim gibi üryacı değil, hayalbaz. Bunları oynatırdı.
Ha.
Ha, ben de onun oynattığı bütün oyunları ezberlediydim. Bu Hacivat, bu da Karagöz. Biraz da hafızamı zorladım mı tamamdır. Yakında kurtuluyoruz Ramazan.
Öyle mi? Allah Allah. Bu Hacivat'la Karagöz mü kurtaracak bizi? Ha kabak?
Ne sandın? Aman Karagöz'üm dur. Vay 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 vay. Seni yine utanmaz bodur. Vay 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 vay. <laughs> Bunlar böyle perdenin ardında oynayacak. Bizim de cebimiz para dolacak. Hem de cebimizden kuruş para çıkmayacak.
Kuruş çıkmayacak diyorsun.
He. Vay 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 vay.
Benden kurtuldun diye çok sevinmiştin değil mi?
Yok Serap Hanım. Bilakis siz gittiniz diye ne kadar üzüldüm bir bilseniz.
Bak Gülizar, yaşım küçük olabilir. Lakin kime itimat edilir, kime edilmez çok iyi bilirim. Artık bana numara yapmayı bırak.